Aydır aranan Gürkan, e, Ferhat Cengiz'le ilgili dün yayınımıza gelen telefon üzerine babası Raif Cengiz Bozyaka ve enişte Ali Altıntaş Emniyet Müdürlüğü'ne gittiler. E, Bozyaka Emniyet Müdürlüğü'ne gittiler ve maalesef e, çocukları kaybolduktan üç dört gün sonra denizde bulunan cesedin kendi oğullarına ait olduğunu teşhis ettiler. E, aile beş aydır oğullarının akıbetini merak ediyordu. Ben çok teşekkür ediyorum dün yayınımıza bağlanan hanımefendiye. Hanımefendinin o telefonu e, Ferhat'ın kayıp olmadığını ve kaybolduktan birkaç gün sonra ölü olarak bulunduğunu ortaya çıkarttı. E, başınız sağ olsun Rukiye Hanımcığım, Bahar Hanımcığım. Yani sonuçta tabii ki ne kadar ümitleriniz tükense de canlı bulmayı siz de ümit ederek programımıza katılmıştınız. Ee, cesedin Ferhat'a ait olduğu kesin çünkü omzunda da bir dövme var.
Evet, kolunda dövme var.
Baba oradan e, teşhis etti. E, kaybolduktan sonra yirmi yedi Ağustos'ta İzmir Foça'da kıyıya yakın bir noktada bulunmuş. E, üzerinde yanık izleri de var. Güneş yanığı olabilir diye düşünülüyor. Foça jandarma ekipleri olaya müdahale etmiş ve daha sonra e, Ferhat sahibi bulunamadığı için, bir yakını bulunamadığı için Foça'da kimsesizler mezarlığına gömülmüş. E, bugün de baba e, savcının yanına gitti e, ve ölüm nedenini e, merak ettiği için savcının yanına gitti. Savcılık e, ölüm nedenini boğulma olarak belirlemiş. Hiçbir şüpheli bir ölüm olmadığını düşünüyorlar. Ee, üstünde ve yüzünde bir takım izler var. Onu da e, hani çıkarılırken yapılan müdahale sonucu oluştuğu belirlenmiş. Üzerinde can yeleği varmış, enteresan. Ee, ayrıca üzerinde üç tane telefon, bir tane yüzük ve sim kartlar çıkmış. Yalnız bulunmuş. Yanında başka kimse yok. Emekli bir polis memuru kendisini bulmuş denizde ve o çıkarmış. Olay bu. Şimdi e, baba da şüpheli olabilir diye savcıya ben tekrar otopsi istiyorum demiş ama sayın savcımız hiçbir e, yani ölüm nedeni suda boğulma, ben herhangi bir şüpheli durum sezmiyorum demiş.
Hmm. Peki oraya nasıl gitmiş? O Foça'ya nasıl gitmiş? Kim göndermiş onu oraya?
Şimdi Rukiye Hanım, hani daha sonra gelininizin de hatırladık, hatırlayıp anlattıklarını, daha doğrusu o baştan söylemek istemedi bazı şeyleri. Eğer anladığım kadarıyla sağ salim bulunursa başı bu e, göçmen, kaçak göçmen taşıma işinden belaya girmesin diye Bahar bugüne kadar size de, başta bize de söylemek istemedi ama daha sonra ben onunla yayın arkasında konuştum ve e, her şeyi anlattı.
Evet. Evet. Söyle.
Benim anladığım o gece yine e, yani Bahar'a da söylemiş, yine birilerini Yunanistan'a taşımak üzere yola çıkıyor.
Hı.
Ama her ne oluyorsa Ee, kendisi can yeleğiyle beraber, can yeleği olduğuna göre üzerine suya atlıyor. Yüzme bilmiyor muydu?
Biliyordu.
Biliyordu, çok da güzel yüzerdi benim eşim.
Evet. Yani o kapkara denizin ortasındayım falan dediğinde demek ki denizde mi seninle telefonla konuşuyordu yani?
Abla zaten ben dün akşam hani e, kardeşimle görüştüm. Balıkçı kişilere sormuş. Bu kapkara deniz olayını hani siz bağdaştıramamıştınız yani gece vakti mi falan filan diye.
Hı hı.
E, şeymiş bu büyük denizlerde, açık denizlerde su e, e, mavi olmazmış zaten, böyle siyah çalan bir renk olurmuş. O onu anlatmayı istemiş, istemiş anladığım kadarıyla. Benim hani şey sim, kapkara bir suyun içindeyim, nereye gittiğimi bilmiyorum tarzı cümle kurmuştu zaten eşim.
Ama Bahar, orada da bir çelişki var. Çünkü yani eğer hani denizin içine de düştüyse, hani bir kere şimdi bu botta tek başına gitmedi ya. Yani yanına aldı, birilerini götürdü.
Mutlaka.
O götürdüğü kişiler nerede? Onlarla ilgili o dönemde bulunan kimse yok. Başka bir denizden çıkan ceset olmadığını söylüyorlar. E, tek başına gitmediğine göre, yanında birileri olduğuna göre bu nasıl denize düştü de e, üzerinde can yeleği var, hani nerede düştü? E, sana madem ulaşabiliyor, o zaman hani ben telefonumu açık tutuyorum, sahil güvenliği ara dese gene bir şekilde sahil güvenlikle konuşsa bulunma şansı olabilirdi.
Seçkin ara beni kurtarsın demiş ya.
Ya zaten ben sahil güvenliğe telefon açayım dedim ona en son hani o kayboldum dediği zaman.
Hı hı.
O, o dedi ki bana Seçkin'e söyle gelsin beni kurtarsın dedi. Tek kurduğu cümle oydu.
Seçkin'e söyle gelsin beni kurtarsın.
Gelsin beni kurtarsın.
Her şeyin başı onda. Bütün düğüm Seçkin'de.
Yani.
Yani Seçkin Bey'den hiçbir şey bilmiyorum etmiyorum dedi ama yani sonuç böyle çıktıktan sonra hani o sabah onunla da dört beş tane telefon konuşması olduğuna göre Seçkin
Bütün düğüm. Heh. Bütün düğüm onda. O götürdü onu oraya.
Vallahi
Bey'in bir takım şeyleri bilmesi gerekir. En azından nereye gittiler, ne yaptılar.
eşi bu gayri yasal olan hadiseyle başı belaya girmesin diye endişelenip bir şeyi paylaşmadığı sürece, e, paylaşmadığından dolayı Seçkin'in de paylaşılması çok doğal yani bu.
O da tabii kendini düşünüyor şu anda.
Tabii, tabii ki.
Hay kendi de düşünüyor, başka şey de düşünüyor.
Yasal yükümlülük altına girmemek istiyor ama ben şöyle bir baktığım zaman e, evet e, can yeleğiyle de olsa su içerisinde e, telefonla konuşması da çok zor gibi düşünüyorum.
Tabii. Yasal olmayan bir iş yapıyorlar çünkü.
Yani telefonun ıslanacağı, o düşme anında ıslanacağı, hele ki cebinden çıkmış telefon.
Tabii.
E, yani elinden de suya düşmemiş o esnada. Yani demek ki telefon cebindeydi suya atladığında.
Üç tane telefon çıkmış.
Çok çok acil bir suya atlama gibi gözüküyor. Ee, hani can yeleğini giymiş ama Cebini de boşaltmadan hemen atlamış gibi gözüküyor. Hani suda konuştuğunu çok fazla düşünmüyorum. Suda bulunduğu
O dışarıda konuş.
Bir e, şey, Şevki, şöyle bir şey var.
esnada konuştuğunu çok fazla düşünmüyorum.
Şimdi başkaları da var yani mülteci ticareti yapıyor bunlar.
Evet.
Yani e, kaçırıyorlar falan falan, yasal olmayan bir iş yapıyorlar.
Tabii ki. Tabii ki.
E, dolayısıyla yedi sekiz kişi de muhtemelen en az diğer mülteciler de var. Onlardan birisi kayıp değil, bir ceset falan evet. Bulunmuyor.
Ve mutlaka ki bir görgü tanığı, olayı gören, düştüğünü gören birileri var.
Evet, yani ne oldu bot ne oldu, diğerleri ne oldu, şu ne oldu, bu ne oldu? Yani burada
Ben e,
Tekne nasıl bir tekne?
Bilmiyorum ki.
şunu da çok merak ettim. E, bulunduktan sonra otopsi yapıldı mı acaba? Vücudundaki o travma izleri denilen bir takım işte izlerin gerçekten çıkarılma sırasında mı oldu ya da e, önce mi oldu?
bir polis memuru çıkarttığı için o tabii e, bahsetmiş.
Onu bilmiyoruz. Yani mutlaka ki hani adli tıbbi bir inceleme yapılması gerekir diye, diye düşünüyorum açıkçası.
Ama ama işte bir şey söyleyeyim mi? Beş ay önce gömülmüş kimsesizler mezarlığına yani.
Evet.
Ama o zaman da bir otopsi yapmak gerekirdi.
Yani keşke o zaman, keşke belki yapıldı bilmediğim için şu
O bilmiyoruz.
E,
Evet, ben
anda şimdi bir şey
savcı
de
söylemeyeyim.
intikal
Yapmıştır
bilmiyorum.
etmiştir zaten.
Ben de bilmiyorum.
belki savcı bey, şimdi hiçbir şey söylemeyeyim o konuda,
Ben de
Savcı
E peki bu
bilmiyorum.
Bey şüpheli.
Müge abla,
jandarmayı niye bildirmemişler? Biz burada belirsiz diye.
jandarma neden bize bildirmemiş? Beş ay öncesi mesela benim eşim hoş.
Biz devamlı arıyoruz.
Ben sürekli hani her duyduğum şeyi, her şeyi jandarmayla paylaştım ve komutanın bana söylediği cümle şuydu: sen galiba çok fazla Türk filmi seyrediyorsun, dedektif gibisin. Hani böyle bir boğulma, herhangi bir kötü bir durum olsa zaten Türkiye genelinde senin eşin aranıyor. Bize de düşerdi mutlaka bunun şeyi diye, haberi diye.
Valla o kısmını açıkçası ben de anlamadım. Aslında bu biraz ee, bu biraz ee, ben, bende de değişik şeylere yol açtı. Ben de senin gibi düşünüyordum. Eğer böyle bulunanlar varsa hani böyle bir site var. Hani jandarma, polis o siteye bakıyor falan diye. Yani mesela biz geçen gün konuştuk hani acı haber tez ulaşır. Eğer böyle bir şey olsaydı bulunurdu falan diye. Demek ki burada bir problem var yani. Problem oldu mu olabiliyor. Çünkü sizin çocuk e, ayın yirmi dördünde kayboluyor. Bu ceset yirmi yedisinde bulunuyor. Yani üç gün sonra bulunmuş. Sonra otopsisi de yapılmış şimdi gelen bilgiye göre. Otopsisi de yapılmış. E, sonra da kimsesizler mezarlığına gömülmüş. Şimdi
Nasıl gömülüyor bu? Niye jandarmayı bildirmiyorlar? Benim başçavuş var burada. Ben telefon numarasını verdim. Bağlansın. Özkan. Başçavuş var. Urla jandarması. Bağlansın. Biz ne zaman gittiysek bizi tersledi. Cevap vermedi.
gömülmemiştir de ona da işte yani nasıl bir e, yani bu nasıl bir bilgi ağıdır?
Nasıl biz her şeyi öğreniriz dedi.
O bilgi ağında nasıl bir problem olmuş orasını bilmiyorum.
bilmiyorum. Bilmiyoruz şimdi. Evet. Evet.
Nasıl bilmiyor? Bütün polis jandarma şeylerinde fotoğrafı aldılar, fotoğrafını bastılar. Nasıl bulunmuyor?
E, e, şimdi
Valla dikkatli izleyicimiz tarafından yani.
Allah ondan razı
evet, evet,
Çok
olsun.
evet.
Allah
teşekkür etmek lazım
Yani
razı olsun.
ona.
Teşekkür ederim.
gerçekten eğer o
Hani bağlanıp söyleyen kişiye
Kötü de haber alsak ama sonunda bir haber aldık yani.
evet.
Evet.
çok teşekkürler.
Dikkatli bir izleyiciye
Ama yani benim
İnşallah o da eşini arıyormuş.
teşekkür etmek lazım.
Bakın bu arada kaybolduğu yerle bulunduğu yeri arkadaşlarımız haritada gösteriyorlar.
Oldukça da yakın.
Ee, çok yakın bir yer. Yani e, akıntıyla gitmesi oldukça muhtemel. Ama hiç oralardan çıkamamış o demek. Yani daha evvel de mülteci işi yapmış. Niye hiç oralardan çıkamamış? O körfezden
Bak
çıkamamış. Yani Ağustos ayı, hani hava kış değil. Bilmiyorum, gene de benim için enteresan bir e, iştir bu yani.
şimdi biz
Benim kafamdaki soru işaretleri giderilmedi yani.
Şimdi şöyle şöyle söyleyeyim.
Ö- nasıl öldüğü konusundaki.
Açıkçası ben de bir hani adli tıp uzmanı olarak e,